Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir maske tarifim var. Zerdeçal maskesi tarifi. Cilt lekelerine karşı çok iyi gelen, cildi aydınlatan, parlatan, aynı zamanda peeling etkisi yapan komple bir bakım diyebiliriz bu maske için. Şimdi dilerseniz malzemelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, maskemiz bu şekilde oldu. Tam yüzümüze süreceğimiz kıvamı aldı şu anda ve ben şimdi maskemi sürmeye başlayacağım.
Arkadaşlar şimdi maskemizi sürdük. Bir on beş yirmi dakika kuruyana kadar bekliyoruz. Daha sonra böyle hafif hareketlerle peeling yaparak çıkartalım maskemizi. Göz bölgesine pek fazla yaklaşmayalım ovalarken. Sonrasında eğer o sarı lekeler kalırsa cildinize yıkadığınızda hiç endişelenmeyin. Sütle silerek o sarı lekelerden de kurtulabilirsiniz. Şimdi bekliyoruz ve yıkıyoruz. Bir de en son gül suyuyla tonikleme işlemi yapacağım. Siz de yaparsanız çok daha etkili olacaktır. Hem eğer ufak da olsa sarı lekeler kaldıysa onların da çıkmasına yardım edecektir bu. Siz de mutlaka yapın. Tonikleme işleminden sonra nemlendiricimizi sürüp işlemi bitiriyoruz. İster nemlendirici, isterseniz sevdiğiniz herhangi bir yağ varsa onu sürebilirsiniz. Ben gül yağını çok sevdiğim için gül yağı kullanacağım. Gül yağının biliyorsunuz sıkılaştırma etkisi vardır. Aynı zamanda hücre yenileyici özelliği de vardır. Bir yandan da sarkmaları toparladığı için çok severek kullandığım bir yağ benim. Evet, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere.